Hoş geldin.
Hepsini alalım biz. İşe gelen olursa yönlendirme yapacağım.
Tamam.
İşi bilecek.
Sayın Vekilim siz nasılsınız?
Hamdolsun sabah çıktık. Biraz yağmur yağış vardı. Yavaş geldik. Kusura bakma. Oldu. Sen biliyorsun o gün oradaydınız.
2 gün gençlik çalıştayı.
2 gün. Öyle geçti. Cuma günü il başkanlar toplantısı oldu. Bugüne nasipmiş. Bugün Ömer Başkanım buradan.
Bugün bizlere kadar program var Sayın Vekilim.
Ben 3 sene hamallık yaptım.
3'e 4'e kadar burada mıyız?
Çok hamallık yaptım. Hiç canımla günde çayla sadece tuvalete dahi gitmeden program yaptım. Bir lokma ekmek.
Anlaşılmıyor.
Tamam.
Bunu Enerji Bakanı'na göndereceğim oldu. Ben dedim Sayın Vekilimiz geliyor.
Tamam oğlum.
Sen de açıklarsın, konuya vakıf olur.
Tamam.
Ona göre dedim daha iyi olur. Alamadık. Hazine adına almaya çalıştık, alamadık. Ormana yazı yazdım. Ormanda şöyle bir şüphe. Tedaviye gittim. Boynumu takacağım dediler.
Serkan Bey sandalye getirir misiniz oradan?
Kola vuruyor mu?
İlerliyor.
Kola bende de başladı. 15-20 gün oldu.
Ya sinir sıkışması oluyor orada.
Serkan Bey sandalye alalım oradan.
Abi benim kardeşim bundan ameliyat oldu.
Sandalye getirin.
Oldu değil mi?
3-4 sene önce. 20 gündür falan başladı bende.
Ama ameliyatı tavsiye etmiyorlar.
Etmiyorlar.
İşte ameliyatı tavsiye etmiyorlar. Biz de onun için şey yapıyoruz.
Yüzme falan veriliyor bilmiyorum ama ben de gırtlakla ilgili, ses tellerimle ilgili problem vardı.
Gırtlakla ilgili problem vardı. Evet, evet.
Sol kolumda karıncalanma başladı. Ve ağrı yapıyor.
İşte ondan boyun fıtığı. Değil mi? Sinir sıkışması sonuçta.
Şu egzersizler var. Ben bunları sürekli yapıyorum.
Araba kullanıyoruz. Tam karşıya bakıyoruz.
Evet.
Doğru.
Yani çay kaşık bunların içinde ender kuruluşlarından bir tanesi. Ateş odası ki sanayiye gidiyorsunuz ya doğrudan.
Dünya durduğu sürece durur.
Müdürü bu hafta buraya gelecek.
Allah Allah.
Yani buraya gelecek.
Jale Hanım.
Benim haberim olsun.
Bekir Bey aradım, görüştüm. Hatta Gökçe Bey de gelecek.
Bekir Bey kim?
Bizim o şey yok mu o?
İhale alan oradan
Firmanın şeyi Bekir Bey. Sizden beraber geldi. Gökçe Bey gelmişti ya Bekir Bey.
Şeyin mi?
Sizleri burada her zaman görmek istiyoruz. Sayın Vekilim. Hadi. Sağlıcakla, sağlıcakla. Çok teşekkür ediyorum Sayın Vekilim tekrar.
Saygılar.
Her zaman buyurun bekleriz. Balık yemeğe de buyurun.
Bize bekleriz efendim.
Bekleriz.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Aynen öyle. Aynen öyle Sayın Vekilim. Bomboş duruyor bu yerler. Aynısından şundan bir tane de çarşıda var. Bir tane SSK'nın vardı. Onu aldık. Hatırlayın Kızılcahamam'da şeye söylemiştik. Çalışma Bakanlığı.
Bir A plus görelim.
Şimdi bu böyle.
Ben girebilir miyim?
Tabii tabii buyurun vekilim.
Girelim zaten.
VRF sistem, Daikin. Isıtma soğutma sistemimiz. Bütün odalarda Arçelik, yüzük ekran televizyon var. Burada çelik kasası var tabii.
Var mı? Olabiliyor yani, değil mi?
Tabii tabii. Şimdi bakın
Ay maşallah.
balkonları. Ne kadar temizlerse temizlesin. Biz ne kadar temizlersek temizleyelim.
Yazık ya.
Maalesef dalga olunca bu belki liman
İnsan abi, insan, insan. Bunu da kılıyorum. Ama 10 dakika sonra bir mevzu oluyor, dönüyor.
İnsanın olduğu yerde maalesef
İnsan. Muhteşem.
şey bu. Bir de suyu O var ya ufak mesela saçma 5 yıldız otellerde iş görmezler. Vardır ama iş görmez. Yani bizimkiler çok özel.
Serkan.
Evet, bakın bunlar yeşil odamız, gri.
Ha, renk biraz farklı.
Orası hep farklı. Hep farklı.
Diğer bir onlara da bakalım. Şu altta da burada.
Zonguldak.
Şimdiye kadar bunlar. Yoksa Filyos beldesi
Mavi bak.
Tesisler buranın kıymetini arttırır.
Evet.
Amasra'ya falan tesisleri oldu. Ne işi var? Lokantalar oldu. Şimdi hakikaten bunların bir cazibesi de Filyos'u çok seviyor devletler.
Kim?
Hayırlı olsun abi. Bir dakika geldim inşallah. Düğün de var burada. Nişan da var.
Evet, çaydan bu gemiye ya. Ya.
Evet, bugün Ömer Başkanımın misafiriyiz Filyos'ta. Vedat Başkanımla beraber Çaycuma İlçe Başkanımız ve meclis üyelerimiz, değerli arkadaşlarımız Filyos beldemizde bir takım ziyaretler gerçekleştirdik. Belediyemize bir ziyaret gerçekleştirdik. Belediyemizin Ankara'da projeleri var. Nasip olursa yarın Ömer Başkanım Ankara'da yanımızda. Bir iki gün orada bakanlıklarda çeşitli projelerin takip konusunda görüşmeler gerçekleştireceğiz. Filyos Vadisi'nden, projesinden bahsediyoruz. İnşallah KİK'te şu anda. Akşam sabah haber bekliyoruz. Çok kısa zamanda netleştikten sonra burada müteahhit büyük bir çalışma başlatacak. Dolayısıyla Türkiye'nin en büyük limanlarından bir tanesi burada yapılacak. 4 katrilyonluk bir proje. Öncelikle altyapı, daha sonra üst yapı beraberinde gerçekleştirilecek. Yapımında 4000 kardeşimiz, bittikten sonra 15.000 vatandaşımız burada istihdam edilecek. Bu yollar tabii ki bununla beraber yapılmalı. Geç bile kalındı. Demir yolları iyileştiriliyor.
Bu demir yollarıyla ilgili de yarın Devlet Demiryolları 2. Bölge Müdürü'ne gideceğiz. İnşallah Zonguldak Filyos arasındaki tren seferleri Çaycuma'ya kadar devam edecek. Ve burada vagonlar yeterli değil. Yolda çalışma olduğu için yoğunluk tamamen trenlerimizde. Vagonların sayısının artırılmasıyla ilgili çalışmalarımız olacak. Bu yol yıllarca konuşuldu, ölüm yolu olarak tabir edildi. Burada şu anda müteahhitimiz çok yoğun bir şekilde çalışma gerçekleştiriyor. Görüyorsunuz istinat duvarları var, dolgu alanları var. İnşallah bariyerler yapılacak. 2,5 milyon civarında bir yatırımla bu çalışmayı gerçekleştiriyoruz. İnşallah buradan Zonguldak'a ulaşım daha güvenli, huzurlu bir şekilde sağlanmış olacak. Aynı zamanda Eren'in burada büyük bir yatırımı söz konusu. İkinci bir yatırım yapılacak. Çatalağzı'nın elektrik üretimi, enerji üretimi devam ediyor. Türkiye'nin enerji üssü haline dönüştü Çatalağzı bölgesi. Filyos Liman projesiyle beraber, onun üstündeki lojistik alanlarla beraber burada büyük bir istihdam alanı yaratılmış olacak ve Türkiye'de burası hem Batı Karadeniz'in hem de Orta Anadolu'nun kurtuluşu adeta olacak. Bunun için çalışmalar yapıyoruz. Başkanlarımızla beraber de çalışmaları yerinde incelemeye, görmeye geldik. Burada vatandaşlarımızdan biraz sabırlı olmalarını istirham ediyoruz, rica ediyoruz. İnşallah çok yakın bir zamanda çalışmalar sonlandırılacak ve buradan ulaşım hem kısa zamanda gerçekleşmiş olacak hem de daha huzurlu, güvenli bir seyahat yapma imkanı bulacaklar. Bununla beraber duble yollarımızı bu sene tamamlıyoruz. Önümüzdeki yıl inşallah Zonguldak'ta bütün yollarımızın tamamlanmış olduğunu göreceğiz. Şu an için biz Ulaştırma Bakanımızla görüşüyoruz, Karayolları Genel Müdürümüzle görüşüyoruz. Yapımı devam etmeyen bir tek Mithatpaşa Tüneli var. Onun dışında bütün projelerimiz devam etmekte. Orada da kömür damarına denk gelindi. Bununla ilgili Karayolları Bölge Müdürlüğü'nden aldığımız bilgiye göre önümüzdeki günlerde bir heyet buraya gelecek. Bu heyet burada incelemeler yapacak. Bugünlerde de bu heyetin gelmiş olma ihtimali var. Ondan sonra nasıl bir yol izleneceği orada planlanacak. Onun dışındaki bütün çalışmalarımız gerek Ereğli Zonguldak arası, gerek Ereğli Devrek arası, yine Dorukhan Devrek, Devrek Zonguldak bağlantıları devam etmekte. İnşallah bu yollar artık gündemimizde olmayacak. Buradan sonra da Kilimli'ye kadar, Kapuz'a kadar, Zonguldak'a kadar tünellerle beraber büyük projeyi hayata geçireceğiz. Türkiye'de AK Parti'nin en önemli projelerinden bir tanesi bu duble yolların yapımıydı. 16.000 kilometre duble yol bu dönemde yapıldı. Bir 16.000 kilometre daha bu dönemde önümüzdeki günlerde inşallah 2023 hedefler arasında bulunmakta. Önümüzdeki günlerde hayata geçirilecek. Zonguldak da bundan payına düşeni alacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.